Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doritos'un yeni bir e, cips çıkmış. Doritos'un Flaming Shots. Devamını söylemeyeceğim. Siz shot anlamışsınızdır ama hayır. Bu hiç kimsenin denemedi ama annem denedi, ben denemedim. Şimdi yeni Doritos Flaming Shot Slime çıkmış arkadaşlar. Tadı çok güzel diyor annem. Bir bakalım şimdi tadı güzel mi kötü mü? Acı gibi kokuyor. <laughs> Sonradan bir lime tadı geliyor arkadaşlar. Bence güzel bir cips. En iyi on numara beş yıldız. Abone olun.